Ayet doksan üç. Bismillahirrahmanirrahim. Kul Rabbi imma turiyenne turiyenni ma yuadun. Kul de ki Rabbi, Rabbim, imma veya eğer turiyenni bana göstereceksin, ma şey yuadune vaad olunuyor. De ki Rabbim eğer vaad olunan şeyi bana gösterecek isen, onlara vaad olunan şeyler var. Allah'a güzel hesap verebilenler için cennetler, bu hesabı veremeyenler için cehennem, her tür muhteva var. Burada da bir şeylerin gösterilmesi söz konusu.